Kız, şşt, ey, in aşağıya. O ne öyle? Bak, şşt, in aşağıya. Hiç tınlamıyor. Kız, şşt. Bana bak bana. <laughs> Bak, bak. Ya da, ya da. Şşt. Maya. Maya, Maya. <laughs> Seni sahiplendirelim ya. Maya'yı alana kedi kum torbası vereceğiz. Kedi tuvaletliği vereceğiz. Üste bunları vereceğiz. Eşantiyon. Çünkü Maya çok yaramaz. Şşt. Kız. Bak, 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 bak. Isırmaya çalışıyor bak. Bak, yaramaza bak, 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 bak. Bak. Eve almayacaklar beni senin yüzünden. Gir. Hey. Hadi git hadi. Hadi. Hadi git biraz dolaş hadi. Hadi. Şşt. Hadi. Hadi. Korkuyor, inmiyor. Hadi hadi, korkma korkma, bir şey yok hadi. Hadi git hadi. Git yemek ye hadi. Süt iç hadi. <laughs> Şerefsiz ya. Çok fena. Tuvaleti öğrendi. Su içmeyi, süt içmeyi, yemek yemeyi de öğrendi. Daha ne olsun? Tuvaletini de yapıyor gidiyor. Hemen bir günde eğitimini verdik.